İyi akşamlar dostlar. on dört Eylül on beş otuz dokuzda KAP'a bir haber geldi. Kamu Aydınlatma Platformu'na Say Yenilenebilir Enerji Ekipmanları Sanayi ve Ticaret A Ş arkadaşlar. Bu firma için hakkında şöyle bir şey anlatabilirim. Arkadaşlar bu enerji ekipmanları üretiyor. İşte en çok da rüzgar enerjisi arkadaşlar ayak direkleri üretiyor. Pervane kanatları üretiyor diye biliyorum. Peki burada ne diyor? Rüzgar enerjisi endüstri sektöründe yeni ihale alınması hakkında bir karar çıkmış gibi gözüküyor. Peki ne anlatıyor arkadaşlar? Hemen şöyle kontrol edelim. Şimdi e, burası önemli bakın. Yapılan da, konuya ilişkin daha önce yapılan açıklamanın tarihi, yapılan açıklama ertelenmiş bir açıklama mı? Evet arkadaşlar bakın yapılan açıklama daha önce herhangi bir açıklama yapılmamış ama ertelenmiş bir açıklama. Ne demek bu? Şimdi e, şöyle anlatalım. Rüzgar Türbin Kulesi iç aksamları diyor. Chengxi Shipyard Co Limited şirketi arkadaşlar. Hemen haber okuyalım sonra ayrıntısına geçelim. E, oldukça büyük bir arkadaşlar e, ihracat anlaşması. Bilindiği üzere şirketimizin rüzgar enerjisi endüstri sektöründe ve diğer faaliyet alanında satış ve pazarlama çalışmaları kesintisiz olarak sürdürülmektedir. Bu çerçevede şirketimiz tarafından Chengxi Shipyard Co Limited şirketi ünvanlı müşterimize verilen teklifler onaylanmış bulunmaktadır. Konu üretimlerimiz Çin Halk Cumhuriyeti'ne sevk edilecektir. Tekliflerin toplam tutarı iki milyon yüz yetmiş altı bin yedi yüz yirmi bir nokta altmış yedi euro olup teslimatların iki bin yirmi üç yılında yapılması beklenmekte, tamamlanması beklenmektedir. Peki burada arkadaşlar altta ufak bir not var. Teklif verme sürecine ilişkin içsel bilginin açıklanması yönetim kurulumuzun sırasıyla on yedi Temmuz iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi üçe kırk sayılı kararı aracılığıyla ertelenmiş. Yani diyor ki ben daha önce bunu hiçbir şekilde kimseye duyurmadım diyor. Ve bir şey daha arkadaşlar, yüzde yirmisi yani en son açıklanan gelir tablosundaki brüt satış hasılatının yüzde yirmisine yani şirketin en son gelir tablosundaki e, brüt hasılatın ne diyelim arkadaşlar beşte birine tekabül edecek şekilde büyük bir ihracat anlaşması olarak karşımıza çıkıyor. Çin şirketine hayırlı olsun diyelim. Toplam bedeli iki milyon yüz yetmiş altı bin yedi yüz yirmi bir euro arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.